Güne başlarken NTV yayını da devam ediyor. Gazetelerin manşetlerine bakacağız. Sabah gazetesi Türkiye'siz Avrupa güvende olmaz başlığıyla bugün manşete çıkmış. Bakalım ayrıntısına hemen. Erdoğan Macaristan'daki zirvede liderleri uyardı. Avrupa Birliği'nin savunma alanındaki gayretlerine Türkiye'nin tam olarak dahil edilmesi Avrupa'nın barış ve güvenliğinin olmazsa olmazıdır açıklamasını yaptı. Engellemenizin izahı yok başlığı var. Avrupa Birliği'ne Türkiye gibi kıtanın refahı ve güvenliğine önemli katkılar sunan aday ülkenin katılım sürecinin yıllardır engellenmesinin makul bir izahı yoktur. PKK ve FETÖ terör örgütüyle mücadelede Avrupalı ortaklarımızdan somut işbirliği görmek istiyoruz açıklamasını yapıyor. Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri bu şekilde. Geçtik Milliyet Gazetesi'ne. Milliyet Gazetesi'ndeki ayrıntıya bakacağız şimdi. Mitsotakis aşırı sağı eleştirdiği başlığı var. Mercimek milliyetçileri başlığıyla bu ifadeyi kullanıyor. Yunan Başbakan partisindeki eski başbakanlar da dahil Türkiye ile diyalog sürecini eleştiren aşırı muhafazakarlara mercimek milliyetçileri dedi. Diyalog kapısını açık tuttu deniliyor. Dışişleri Bakanı Fidan'ın Yunan mevkidaşı Yerapetridis'le görüşmesini izlemek için Atina'daydım. Aldığım bilgilerin özeti şu diyor Özay Şendir'in yorumu bu şekilde. Başbakan Mitsotakis partisinin 50. yıl dönümü için düzenlenen törene partisinden geçmişte başbakanlık yapmış Samaras ve Karamanlis'i de davet etti. Türkiye ile yakınlaşmaya şüpheyle bakan iki isim de törene katılmadı. Mitsotakis de 17 Ekim'de hem partisindeki aşırı muhafazakarlara hem de aşırı sağ partilere sert çıktı. Daha önce mercimek vatanseverlerinden bahsetmiştim. Bugün Yunanistan Türkiye ile medeni bir şekilde görüşebiliyor. Aynı zamanda 2019'a göre daha güçlü bir konumda. Kimseyi satmıyor, ihanet etmiyoruz diyen Mitsotakis, kendilerini daha vatansever sananların gerçek bir krizde kuyruğu dallara ilk koyanlar olacağından şüpheleniyorum açıklamasını yaptı. Mercimek milliyetçisi Yunanca bir terim. Vatanı lafla sevenler için kullanılıyor diye ifade etmiş. Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları da yine burada. Dışişleri Bakanı da tek yol diyalog ifadesini kullanıyor. Hakan Fidan'ın yorumu da bu şekilde taşınmış. Bir haber daha vereceğiz siyasete ilişkin Milliyet Gazetesi'nden. Cumhuriyet Halk Partisi'nde buluşma önerisi başlığı var. CHP'de parti içi kulislerde olağanüstü kurultay iddiaları dillendirilmeye devam edilirken gelişmelerden rahatsız bazı milletvekilleri sorunun kökten çözümü için Özgür Özel ve Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu arasında üçlü bir zirve önerisi gündeme getirildiği ifadesi kullanılıyor. Sokak röportajındaki sözleri nedeniyle tutuklanıp serbest kalan Dilruba Kayserilioğlu, CHP lideri Özel'in katıldığı etkinlikte protokolde yer almıştı. Özgür Özel'e protokolde yanında oturmasına ilişkin açıklamalarıyla Kayserilioğlu sosyal medya hesabından sert bir yanıt verdi açıklamasını yapıyor. Protokol krizinde ikinci safa ifadesiyle birlikte. Geçtik diğer gazete Hürriyet gazetesine.
Müebbetlik dört yalancı başlığı var. Bakıyoruz ayrıntısına. Az sonra Seyfettin Ay ve Nizamettin Kaptan da duruşma salonunun önünden canlı bağlantıyla aktaracaklar durumu ama Türkiye'nin 21 Ağustos'tan beri katil kim diye sorduğu soru hala yanıtını bulabilmiş değil. Bugün Hürriyet gazetesi de Narin Güran cinayetiyle ilgili müebbetlik dört yalancı başlığını ifade ediyor. Müebbet hapisleri istenen Narin cinayetinin 4 sanığı ilk kez dün mahkemeye çıktı. Sanıklar onlarca kez bilmiyorum veya hatırlamıyorum diyerek hakimin sıkıştıran sorularından kaçmaya çalıştı. İlk olarak Narin'in cesedini gizleyen Nevzat Bahtiyar ifade verdi. Çelişkili konuşunca hakim sorularla sıkıştırdı. Bahtiyar bilmiyorum veya hatırlamıyorum diyerek kaçamak yanıtlar verdi. Bu kelimeleri 50-60 kez tekrar etti. Narin'in abisi Enes Güran da aynı yolu izledi. O da sık sık hatırlamadığını söyledi. Hakimin neden sanıksın hiç düşündün mü sorusuna bilmiyorum dedi. Üçüncü anne Yüksel Güran ifade verdi. Kendinden emin konuştu ancak o da bazı soruları bilmiyorum diye geçiştirdi. Son olarak davanın kilit ismi amca Salim Güran ifade verdi. Salim Güran yaptığı kritik telefon görüşmeleri, daha önceki ifadelerinde anlattıkları ve baz istasyonu kayıtlarıyla ilgili soruları diğer sanıklar gibi ya bilmiyorum ya da hatırlamıyorum diye cevap verdi. Anne sorusu sanığı kızdırdı ifadesi var mahkemeden notlar alt başlığında. Enes Güran annesiyle amcasının ilişkisi olup olmadığını soran hakime tepki gösterdi. Hakim özür diledi. Narin'in amcası Salim Güran'la itirafçı Nevzat Bahtiyar duruşmada göz göze gelmekten kaçındı. Mahkeme Başkanı Ramazan Dündar zaman zaman gerilen ortamı müdahaleleriyle yumuşattı deniliyor. Bakalım bugün ikinci duruşmada neler olacak? Herkesin merak ettiği konu bu. Buna ilişkinde ilerleyen dakikalarda bir bağlantı yapacağımızı bir kez daha ifade edelim. Yeni Şafak'tayız. Soykırımla anılacaklar. Blinken, Harris ve Biden'dan bahsediliyor. 3 fotoğrafla birlikte bu verilmiş. Amerika'da 5 Kasım'daki seçimleri Gazze'deki soykırımın en büyük ortaklarının tasfiye olduğu tarih olarak anılacak 5 Kasım seçimleri. Biden yönetimi İsrail'e 20 milyar dolarlık silah vermekte kalmadı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de ateşkes tasarılarını veto etti. Netanyahu'ya gerektiği askeri, siyasi ve diplomatik destek gerektiğinde de moral vermekten hiç vazgeçmedi deniliyor. Şimdi Biden bu şekildeydi ama Trump'la nasıl olacak? O daha büyük bir soru işareti. Çünkü Trump'ın bu konuda daha önce en yapılmazı yaptığını, yani Kudüs'ü başkent olarak İsrail tarafından tanıdığını biliyoruz. Golan Tepelerini Suriye'den İsrail'in toprağıdır bunlar diyerek tanıdığını biliyoruz. Abraham Anlaşmalarını biliyoruz. Dolayısıyla Gazze'de yine olan oradaki sivillere olacak gibi duruyor. Cumhuriyet Gazetesi, yeni hedef Ankara mı?
Manşet bu. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel, MİT'e yavaşı eşeleyin talimatı gittiğini duyurdu. Cumhuriyet Halk Partili, Esenyurt ve DEM Partili 3 belediyeye atanan kayyumların ardından iktidarın hedefinde Ankara Büyükşehir Belediyesi olduğu ortaya çıktı. İktidar ahmak davası nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nu da siyasi yasak ve kayyum kıskacına almıştı. Dosya istinafın kararını da bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, MİT Başkanı Kalın'a seslenerek başkanımızın hakkında saraydan MİT'e verilmiş bir talimat. Eşeleyin aman bir şeyler bulun filan. Hiç bunlara kalkışmasınlar, her şeyden haberimiz var diye konuştu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de kayyum uygulamasının süreceğini açıklamıştı. İkinci hamle İmamoğlu başlığı var. Esenyurt'un tutuklu belediye başkanı Ahmet Özer, Silivri cezaevinden gazetemizin sorularını yanıtladı. Özer, buradan sonuç alınırsa ikinci hamleyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu üzerinde deneyecekler başlığını kullanıyor. İfade işte bu şekilde, yeni hedef Ankara mı diye Cumhuriyet Gazetesi'nin ilgili haberi. Diplomasiye alan açın akşamın manşeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesinde liderlerle Rusya-Ukrayna savaşında diplomasiye alan açın uyarısını yaptı. Somut işbirliği istiyoruz. PKK terör örgütüyle mücadelede Avrupalı ortaklarımızdan somut birlik bekliyoruz açıklaması var. Akşam gazetesinin ilgili haberi bu şekilde. Şimdi diğer taraftan geçelim sonraki gazeteye, Posta'ya. Narin'i parçalayıp dereye atmamı istedi Nevzat Bahtiyar'ın Salim Güran'dan büyük suçlama deniliyor. Dünkü ifadeler bu şekilde yer verilmiş durumda. Diyarbakır'da katledilen 8 yaşındaki Narin Güran'la ilgili davanın ilk duruşmasında kan donduran itiraflar damga vurdu. Narin'in cesedini çuvala koyup dereye atan Nevzat Bahtiyar, Salim Güran bana annesiyle ilişkiye girerken Narin bizi gördü, ben de öldürdüm dedi. Ardından da cesedi parçalayıp atmamı istedi. Vicdanım bunu yapmaya el vermedi diye konuştu deniliyor ilgili haberde. Artık bakalım bugün nasıl bir tablo ortaya çıkacak bu konuyla ilgili. Hepimizin merak ettiği konu bu tabii ki. Bugün duruşmanın ikinci günü neler görülecek? Sadece diyet yaparak 14 ayda 57 kilo verdi haberine bakalım Posta Gazetesi'nden. Adana'da yaşayan iki çocuk annesi ev hanımı Serpil Ata'nın eşi İsmail Ata 2016 yılında kalp rahatsızlığı nedeniyle vefat etti. Serpil Ata eşinin ölümünün ardından depresyona girdi ve dengesiz beslenmeye başladı ancak bir anda 60 kilodan 120 kiloya çıktı. Bu kilo nedeniyle tansiyon, guatr, şeker gibi hastalıklara yakalandı. Çukurova Sağlıklı Hayat Merkezi'ne başvurdu. Diyete ve spora başlayan Serpil Ata 14 ayda 57 kilo verdi ve 63 kiloya düştü. Tüm hastalıklarından da kurtuldu deniliyor. Son gazetemiz Türkiye Gazetesi, 25 trilyon doların merkezindeyiz başlığı var manşetinde. Bakalım ayrıntısına. Ulaşıma 11 başlıkta stratejik planlama ifadesi kullanılıyor. Bakan Uraloğlu Türkiye Yüzyılı'nın vizyon projesini yaptığı sunumla vekillere anlattı. 25 trilyon dolarlık ticaretin kalbinde yer alan Türkiye ulaşımda Dünya lideri olacak deniliyor ilgili haberde. Türkiye elimizin altında ve hedef ulaştırmada liderlik başlıklarıyla birlikte Türkiye Gazetesi'nin manşeti de işte bu şekilde.